Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizi asla satmaz. Kimden ne medet ummaya çalışıyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi satmıyor ki zaten. Sadece yapmanız gereken formülünde formülleri uygulamak. Sadece yapmanız gereken doğru insanla doğru yola gitmek. Bana diyorlar ki Erhan Bey para kazanıyorsun. E tabii ki para kazanacağım. Niye kazanmayayım ki? Ben bilgimi satıyorum, ben fikrimi satıyorum, ben tecrübemi satıyorum ama size çıkış yolu buluyor muyum? Size en azından yangın başladıktan sonra sadece yangın merdiveni değil, onun da başka yolları olduğunu söylüyor muyum? Söylüyorum. Canınızı kurtarıyor muyum? Malınızı kurtarıyor muyum? Sizi geceleri rahat uyumanıza izin ya da müsaade etmenize gerek yok. Siz bizimle çalışırsanız geceleri de rahat uyuyacaksınız. O yüzden çok kişi bir şeyler söylüyor. Ya Allah aşkına bakın sizin için Apple Store yaptım. Yani hem Samsung telefonlarınıza hem iPhone telefonlarınıza benim sizin için yapmış olduğum Erhan Nacar ile varlık gizlemeyi indireceksiniz. Bu kadar. Türkiye'ye gelmenize bile o zaman gerek kalmayacak. Çünkü bütün işlemleri onun üstünden yapabilirsiniz. Aynı zamanda w w w nokta erhan nacar nokta com sitemize, web sitemize giriş yapıyorsunuz. Bakın orada çok önemli. Dosya takip sistemi ve dosya takip sisteminin hemen altında Erhan Nacar'a soru sor var. E oraya girin, bana soru sorun. Bizzat ben açıyorum. Çünkü benden başkası o şifreyi bilmiyor. Yani sizin sorduğunuz soruya ben muhatabım. İnanın başkasıyla da paylaşmıyorum. Peki bugün, yarın, öbür gün başka bir firmaya gittiğinizde, Avrupa firmasına gittiğinizde, Türkiye'deki bir hukukçuya gittiğinizde, Türkiye'deki bir sosyal güvenlik uzmanına gittiğinizde, mali müşavire gittiğinizde işlerinizin olabileceğinin garantisini kim verebilirse? Kimse vereceğini düşünmüyorum. Eğer o garantiyi veren varsa o yiğitli insanlar, o yiğit insanlar çıksınlar ekranlarda benim konuştuğum gibi konuşsunlar. Bakın Türkiye Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ekranlara çıkıp da kaçış yolları bu, şunu yapabilirsiniz diyemez size. Çünkü bu bir vergi kaçırmanın sistemi olmuş olacak. Ama unutmayın, sizi hiçbir devlet Türkiye Cumhuriyeti Avrupalı'yı satmadı, hep yanında. Sadece bunun yöntemleri var, yolları var, formülünde sistemler var. Devlet zaten gün geçtikçe bütün bankalara kendi kurumsal yazışmalarını zaten yapıyor. Ama bankalarda şu an internet sisteminde bir şeyler yapılıyor. Sakın önünüze çıkan evet, hayır, e, oradaki seçeneklerini hemen kabul etmeyin. Önce bir araştırın. Eğer bankayla ilgili karşınıza çıkan bir seçenek varsa evet mi, hayır mı lütfen iki kere değil tam dört kere düşünün. Çünkü yarın dönüşü olmayacak. Çünkü kabul etmiş veya onaylamış olacaksınız. Benden söylemesi. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.